Herkese merhaba arkadaşlar. Muadili olmayan makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Ailenizin ana haber bülteni. Bir ses kontrolü yapalım. Önce başlamadan önce hızlı bir ses kontrolü yapalım. Seste bir problem var mı acaba? Bir kontrol edip hızlı bir şekilde yazarsanız. Evet arkadaşlar, seste bir problem yok. Genel piyasaları bir değerlendirelim istedim. Gram altını, doları, gümüşü ve bitcoin'i konuşalım. Kripto paraları konuşalım. Genel piyasaları değerlendirelim. Öncelikle temel seviyedeki haberleri bir değerlendirmek de istiyorum. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Amerika'da Başkan Joe Biden'la NATO zirvesi kapsamında görüşmeleri tam da şu sıralarda başladı. 20 Ocak'ta başkan seçilen Biden'ın Cumhurbaşkanı Erdoğan'la yeni görevlerinde ilk kez karşı karşıya geldiğini biliyoruz. S-400 meseleleri var, Halkbank davası var, sözde Ermeni soykırımı meseleleri var. Esasen gündemler epey karışık. Cumhurbaşkanı Erdoğan da güçlü bir imaj çizerek buradan bir mesaj vermek isteyecek. Çünkü piyasaları da rahatlatmak istiyor ama doların da ateşi düşmüyor derken bu dönemde de dolarda düşüşler var. Onları da konuşacağız. Şimdi hemen hızlıca teknik görünümleri bir incelemeye geçmek istiyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Evet, seste bir problem yok. Harika. Şimdi dolardaki güncel görünüme bir bakmak istiyorum. Dolarda en son konuştuğumuz güncel görünümde dolarda 8.50 seviyelerinin kırılmasıyla birlikte doların 8.23-8.30 civarlarına, 8.30 bandına gevşeyebileceğini anlatmıştım. Buradaki kırılımla zaten bu destek seviyeleri, işaretlediğim bu destek alanları hala aynı yerinde duruyor. 8.50 bandındaki kırılımla birlikte dolar test etmesini beklediğimiz alan seviyesine inişini yaptı. 8.23-8.30 bandına geldi. Bu banttan yukarıya doğru bir tepki de geldi. Dolar da buradan yukarıya bir hareket artık bekliyorum ben. Bu destek seviyesinden yukarıya hareket bekliyorum. Zaten alıcılar için bir fırsat alanı olabileceğini anlatmıştım ben bunun. Hem dolarda dolar düşerken de bu hareketi yaparken de aynı şekilde gram altında da, hatta ons altın, ons gümüşte de bu dönemde NATO zirvesi, globaldeki FED haberleri, Merkez Bankamızın toplantısı hepsi arka arkaya bugünlerde, yarın ve yarından sonra da bu temel haber akışları da etkisini gösterecek piyasada. Ama benim beklediğim, istediğim O destek seviyelerine gevşemeler geldi. Özellikle dolarda ve altında, gram altında takip edenler için, destek seviyelerini takip edenler için fırsat alanlarına gevşemeler geldi. Şimdi dolardaki son söylemek istediğim dolarda şu. Dolardaki bu yaptığı harekette bu destek testinden sonra 8.23-8.30 destek seviyesinden yukarıya yapacağı harekette 8.50'lerden bir tepkiyle daha karşılaşılabilir. Şöyle kısaca bir çizeyim. Bu bölgelerden bir tepki yiyerek tekrar bu bölgelere aşağıya bir hareket yapabilir. Ve buradan tekrar yukarıya hareket yapmasını bekliyorum doların. Dolar almaya yönlendirmiyorum. Yani alana, satana, tutana aynı anda fikir vermeye gayret ediyorum. Daha önce de anlattığım gibi, her zaman anlattığım gibi dolarla ilgili yükümlülükleri olanlar var. Dolarla borç alanlar var. Herkese dönük yorum yapmaya gayret ediyorum. Dolardaki mevcut alanında bu seviyedeki yaptığı harekette doların destek seviyesinden artık yukarıya doğru hareket etmesini bekliyorum. Aynı şekilde sirayetini gram altın tarafında da net şekilde göreceğimizi düşünüyorum. Gram altında da zaten o benim anlattığım şu trend kırılımı itibariyle 524'lerden aşağıya sarktığında bu trend kırılımında gram altının aşağıya 500'lü seviyelere gevşeyebileceğini zaten konuşmuştuk. Burada kısa vadeli değerlendiren için bu kırılım geldikten sonra alabileceği yer burası olduğunu konuşmuştuk. Artık fırsat alanları, fırsat alımları gram altında yapılabilir bir dönem içerisindeyiz. Ben burada yeni yatırımcı olsam eğer, hiç gram altın almamış olsam eğer bu bölgeden ben gram altın alırdım. Buradan birinci alımımı yapardım ve akabinde bu bölgeye gevşediğinde yeniden ikinci bir alım şansımı denerdim. Yani tamamen gram altın yatırımcısı için söylüyorum bunu. Ben gram altın almak istiyorum diyen yatırımcı için ortalama sağlayabilmesi için bir nolu alım alanı bana göre burasıdır. İki nolu alım alanı da bu bölgedir. Çünkü bu bölgenin majör destek alanı olduğunu düşünüyorum ve gram altında bu bölgeden aşağıya bir düşüş beklentim olmadığını söylemek istiyorum. Kripto para tarafıyla alakalı sorular var. Kripto para tarafına geçeceğiz. Altcoin'lere, Bitcoin'lerle alakalı yorumlarımı yapacağım, fikirlerimi söyleyeceğim. Öncelikle şu dolarda gram altında cevap bekleyen dostlara önce bir cevap vermek istiyorum. Akabinde kripto para tarafında değerlendireceğiz. Şimdi burada gram altında son söylediğim gibi bu bölgeyi bekleyenler gram altında artık değerlendirilebilir bölgede olduğumuzu söylüyorum. 500'lü seviyeler gram altında artık değerlendirilebilir bölgedir. Ve ons tarafını takip edenler için de gene bu dönemdeki haber akışları nedeniyle ons altının şu trend alanını kırdıktan sonra bakın burada 1855-1865 bölgesinin ons altında destek seviyesi olduğunu konuşmuştuk. Bu destek seviyesinden aşağıya da hatta 1841 seviyesine kadar bir iğne hareketi gelebileceğini anlatmıştım. Bu bölgede bu hareket geldi. Ons altında ben artık bu bölgeden yukarıya hareket etmesini beklerim.
Ons altının. Buradan yukarıya hareket etmesini beklerim. Nasıl bir kalıp çizebilir dediğinizde de şöyle bir kalıp çizebilir. Buradan yukarı yaptığı harekette burada gene bir direnç alanına, tepki alanına gelecektir. Buradan yeniden aşağıya bir hareket yapabilir. Destek seviyesine. Yani burada bir akümülasyon süreci, bir karar alma süreci oluşturacaktır ama benim buradaki anlattığım örgüye göre onun yapacağı karar, onun gideceği yönü buradan yukarı yönlü hareketlerini yapacaktır diye düşünüyorum. Buradan şu hareketleri birebir yapabilirse buradan yukarıya da zaten 1900'ün üstüne kadar ons altının çıkmasını bekliyorum. 2000 dolar seviyelerinin üstüne ons altında yükselişlerin gelmesini bekliyorum. Emtia tarafında sadece ons altının değil, ons gümüşte de aynı şekilde platinde, doğalgazda, petrolde yükseliş beklentilerim olduğunu anlatıyorum. Hatta petrol ve doğalgazı da sıcağı sıcağına daha yeni konuşmuştuk. Onlara da bir kısaca bir göz gezdirmek istiyorum. Petrolde 100 dolar gibi hedeflere yükselebileceğini, gidebileceğini anlatmıştım. Doğalgazda da aynı şekilde 3 dolar seviyesinden pozisyon açıp akabinde elimde tutmak istiyorum demiştim doğalgazı da. İkisi de yukarı yönlü hareketlerine başladı, yükselmeye başladı. Şimdi ons altındaki son söyleyeceğim şey de alıcılar için ve satıcılar için fırsat olabilecek alanlar bu bölgede 1840-1864 bandına kadar, şurayı biraz temizleyeyim. 1841-1865 bölgesine kadar, yani şuradaki bulunduğu bölge şu anda alıcılar için ons altında fırsat bölgesidir bana göre. Buradan yapabileceği harekette burada yeni değerlendirenler eğer kısa vadeli pozisyon aldıysa ya da eğer kısa vadeli pozisyon almak niyetindeyse buradan değerlendirenler burada gene 1900'lü seviyede bir tepki görecektir. Buradan pozisyon terk edilebilir alan olduğunu söyleyebilirim direnç anlamında. Ons gümüş tarafına bakalım. Ons gümüş tarafında da 27.12-27.42 dolar bandının destek olduğunu konuşmuştuk. En son 10 Haziran 4 gün önce bu destek seviyesi iğne şeklinde bir test edilmiş. Ons altın tarafında olan o bariz destek testleri gümüş tarafında çok fazla olmadı. Gümüş daha güçlü duruyor. Yeni değerlendirmek isteyenler için de gümüşte çok ciddi fırsatlar olduğunu söyleyemeyeceğim. Yani o destek testleri tamamen tamamlanmadı gümüş takip edenler adına. Ama gene bu bölge destek seviyesi test edilebilir. Önümüzdeki birkaç günlük haber akışları gerçekten ciddi iğnelerin atılabileceği haber akışları olacaktır. O yüzden yeni yatırımcı için de söylüyorum, eski yatırımcı için de söylüyorum. Tam böyle kumpas, piyasalarda kumpas kurulduğu bir dönem, bir hafta hatta 2 haftalık süreç içerisindeyiz. Bu Haziran'ın başı itibariyle. Önümüzdeki birkaç günde gene piyasaların böyle sallanması devam edecektir diye düşünüyorum.
Gümüşün TL tarafına baktığımda da destek seviyesinde bir hareket alanında olduğunu görüyoruz. Burada bir nolu değerlendirilebilir destek seviyesinin gümüşte 7.40-7.50 bandı olduğunu söylemiştim. Bu bölgeye iğne attı gene aşağıya, bu bölgeden yukarıya doğru hareket etmeye çalışıyor. Buradan yukarıya doğru yapacağı harekette artık şu 7.67 seviyesini kırdıktan sonra gümüşün çok sert yukarıya hareket etmesini bekliyorum. 11'li seviyelere kadar gümüşte direnç alanı olarak hatta belirlemiştim. 11 TL hedef alanı olarak belirlemiştim gümüşte. Bu 11 TL seviyesine kadar gümüşün yükselebileceğini, yani zıplaya zıplaya gidebileceğini düşünüyorum. Ons altından daha fazla sert hareketler yapabileceğini düşünüyorum gümüşün. Yani kripto para yatırım yapanların özellikle çok böyle sorular alttan almak isteyenler, tepeden zarar edenler vesaire, özellikle altcoin'lere sorular var. Şu an sohbeti okuyorum, kimler neler yazıyor diye bir taraftan göz ucuyla konuşurken de okumaya çalışıyorum. Genellikle insanlar zarar ediyor. Altcoin, şu altcoin ne olur, bu altcoin ne olur diye. Şunu söylemek istiyorum. Yaptığınız yatırımlarda kesinlikle sepet yapın. Yani kripto paralarda yatırım yapıyor olabilirsiniz ama bu ürünlere de önem verin. Emtiaya önem verin, altına önem verin, gümüşe önem verin. Hatta platine önem verin. Mümkünse doğalgaz, petrol gibi ürünlerde de pozisyonlar açabilirsiniz. Ama çoğunlukla bizim klasik yatırımcılarımızın gram altın tarafına, gram gümüş tarafına yöneldiğini biliyoruz. Fiziki alma imkanınız varsa eğer fiziki alımların daha doğru olduğunu düşünüyorum. Daha güvenli olduğunu düşünüyorum takip edenleri adına. Klasik yatırımcılarda gram altın, gram gümüş bence bu içinde bulunduğumuz dönemde değerlendirilebilir bir dönemde olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar gevşemelerde ürkütülse de 300'e dönüyoruz, 400'e dönüyoruz, gram altın battı bitiyor gibi yorumlar yapılsa da ben bu bölgelerden yukarıya dönüş bekliyorum. Ama her zaman bir B planınızda muhakkak olması lazım. O B planı da benim burada anlattığım gram altında da gram gümüşte de bakın iki aşamalı alım olarak anlatıyorum. Muhakkak ki kenarda da bir kurşun olması lazım ki bu ürünlerde en sağlam ortalamanızı sağlayabilirsiniz. Altında, gümüşte, dolarda güncel görünümler bu şekilde. Daha piyasalardan haberler gelecektir ama bunların yönünün ben tekrar yukarıya doğru hareket edeceğini düşünüyorum. Ons altın tarafında da zaten şöyle bir sert bir yukarı hareket geldi. Destek seviyesini hemen hemen test etmese de 1841'i 1844 seviyesinden bir tepki hareketi geldi ons altında da. Yukarı yönlü emtiada hareketlerin devam edeceğini düşünüyorum. Kripto para tarafına bakalım. En çok kripto para tarafında yatırımcıların nereye gidiyoruz, altcoin'ler nereye gidiyor, Bitcoin nereye gidiyor gibi soruları var.
Bitcoin'deki mevcut alanında Bitcoin şu anda tam 40.500 43.250 dolar bandının direnç alanı olduğunu söyleyeyim. Şöyle bir yuvarlak içine de alayım bu bölgeyi. Şimdi bu direnç alanında Bitcoin bir kafa attı. Buradan Bitcoin'in yapabileceği hareketten ziyade insanlar altcoin'lerin hareketini merak ediyor. Altcoin'ler ne yapabilir ya da hangi altcoin'lere girelim, değerlendirelim diye soruluyor. Bitcoin'deki bulunduğu alanda, Bitcoin'in burada bulunduğu alanda bu seviyeden bir tepki yemesini bekliyorum ben esasen. Şu an girdiği alandan buradan aşağıya bir tepki gelebilir. Bu bölgelere bir tepki gelebilir. Bu gelecek tepki de altcoin'leri silkeler. Yani Bitcoin'in dominasyonundan dolayı, bunu daha önce de anlattım. Önceki birkaç gün önceki videolarda da anlattım. Bitcoin'in dominans grafiğini anlattım. Bakın burada 45 seviyesinin özellikle ilk direnç alanı olduğunu konuşmuştuk. Bu bölge aşıldı. Şimdi burada küçük bir retest hareketleri yapıyor Bitcoin'in dominansı. Bu bölgeden 48 seviyelerine kadar gitmek isteyecektir. Bitcoin'in sert düşüşü, Bitcoin'in sert yükselişi bu dominansı kıyı kıyı yukarıya hareket ettirir. Dominasyon yukarıya gittiğinde ne oluyor dediğinizde de dominasyon Bitcoin'in buradaki baskınlığı, Bitcoin'in piyasadaki baskınlığı artıyor. Bitcoin'in piyasadaki baskınlığı arttığında da altcoin'lerde satışlar artıyor. Panik satışlar artıyor. Buradan ne çıkar dediğinizde de Bitcoin dominansı bu bölgede en son 1-2 aydır kısa vadeli çok güzel fırsatları kovaladığımızı biliyorsunuz. XRP'de, işte Dogecoin'de, Litecoin'de, Nano'da birçok altcoin'de değerlendirme fırsatlarımız oldu. Böyle 2x, 3x, 5x gibi fırsatlar yakaladık. Aynı fırsatları yakalayabileceğimiz bir dönem içerisine girebiliriz. O da Bitcoin'in dominasyonunun 48 seviyelerine gelmesiyle olur. Bakın burada yaptığı bu iğne hareketinin benzerini, aynısını bu bölgede de yapabilir. Bitcoin dominansı bu bölgede yaparsa şu hareketin aynısını, buradan gevşerken altcoin'ler değerlendirilebilir alan içerisinde olduğunu söyleyebilirim. Şu anda sadece kısa vadeli fırsatları kovalamak bence doğru bana göre ama %5'ten fazla stopları da göze almamak lazım. Bitcoin'in dominasyonunda yukarı yönlü hareket bekliyorum. Yukarı yönlü hareketin devam etmesini bekliyorum. Buradan çıkaracağımız sonuç net olarak şudur. Bitcoin sert düşerse ya da sert yükselirse altcoin'lerde her türlü çok ciddi kazanç imkanı yok demektir. O yüzden Bitcoin değerlendirmek, Bitcoin'e odaklanmak bu dönemde daha mantıklı olduğunu düşünüyorum o yüzden. Ve Bitcoin'in destek seviyesine de bir bakalım. Şu bulunduğu alanda Bitcoin'de. Bu bölgeden satış yedikten sonra Bitcoin yeni değerlendirmek isteyen, yeni almak isteyenler. Şimdi ilk önce destek seviyesinin şu bölgede olduğunu konuşmuştuk. 32-33 bin dolar Bitcoin'in en sağlam, bu bölgedeki en sağlam destek seviyesi. Ya bazen söylüyorum, şu bölgeyi anlatıyorum. Adam diyor ki hani ayıya girmiştik. Abi %50 düşmüş. %60 düşmüş piyasa. Abi hani ayıya girmiştik. Yani bütün paranı donuna kadar kaybetmen lazım herhalde ayıda olduğumuzu kabul etmemiz için. Bitcoin %50 düştüyse, o altcoin'ler %60, %70 düştüyse ayıdayız abi. Bunun başka bir alternatifi yok. Ama dönüş senaryolarını takip edeceğiz. Destek seviyelerini takip edeceğiz. Daha akıllıca, daha makul seviyeleri takip ederek işlem yapmaya devam edeceğiz. Bitcoin bu bölgede yeniden bu bölgeye gevşer mi soranlar için 32-33 bin dolar bandına gevşerse bu daha önce anlattığım gibi gene yeni girişler için bir fırsat alanıdır. Gevşemezse de burada ilk gevşemek isteyeceği 40 bin dolar seviyesinden ilk destek bulmak isteyeceği alan burada 37 bin dolar bandı olduğunu söyleyeyim. Şu çizdiğim alan. Burası Bitcoin'in güncel destek alanı. Altcoin'den ziyade Bitcoin'e odaklanmanın daha doğru olduğunu düşünüyorum ama altcoin'lerde de soranlar var. Pozisyonlarımızda ne yapalım, hangi yöne doğru yönelelim diye soranlar için de yorum yapmaya gayret ediyorum. Bakın burada XRP'de de direnç alanına bir iğne atmış XRP. 4 saatlik grafikte baktığımızda şöyle bir mumun ucuna baktığımda 90 seviyesinden 93 seviyesine kadar %3'lük bir mum görünüyor şu anda. Burası da XRP için bir destek alanı. XRP değerlendirmek isteyen bu bölgede nasıl bir aksiyon alması lazım? Onu kısaca anlatayım. Şimdi ben burada yeni bir şekilde yeni yatırımcı olarak XRP almak istiyorsam eğer burada 0.92 0.94 bandına tutunduğunu görmem lazım benim. Bu bölgede kaldığını 4 saatlik kapanışları görmem lazım. En azından tek kapanış görmem lazım. Yani tek kapanış bize çok süper bir sinyal vermez ama en az 4 saatlik kapanış görmem lazım. Bu bölgede tutunduğunu gördükten sonra XRP'de buradan pozisyon alırım. Buradan pozisyon alırım. Minimum buraya kadar pozisyonu tutarım. 1.07 buranın üst direnci. Burada pozisyon aldıktan sonra buranın altında pozisyonumu 4 saatlik bir kapanış geldikten sonra stoplarım. Yani burada 0.92'den pozisyon açtıysam eğer, yani bunu eğitsel olarak almanızı öneriyorum özellikle. Yani şu anda olmayan bir pozisyonu, yani geleceği konuşuyoruz. Birkaç gün sonrasını ya da birkaç saat sonrasını konuşuyoruz şu anda. Bunu eğitsel olarak almanızın daha doğru olduğunu söyleyebilirim. Burada açtığım pozisyonda buranın altında kaldıktan sonra ikinci opsiyonum devreye girer. Pozisyonun %5 zararla terk edilebileceği alanda olduğunu söyleyebilirim ve bunun için de 4 saatlik kapanışı burada görmek isterim bu destek altında.
Bunun dışında XRP'nin değerlendirilebilir alanı neresidir dediğinizde buraya gevşediğinde 0.85 dolar bandı XRP'nin şu anda değerlendirilebilir destek alanıdır. Yeni giriş yapmak isteyenler, elindekini satmak isteyenler ya da short pozisyon açmak isteyenler, bakın herkese dönük aslında yorum yapmaya çalışıyorum. Short pozisyon açmak isteyen için de bakın burada şunları alayım şuradan. Burada 0.92-94 bandı short pozisyon açmak isteyen için de ideal bölgedir. Yani illaki almak isteyene ben burada şeyleri göstermiyorum. Destek dirençleri göstermiyorum. Satmak isteyene ya da short pozisyon almak isteyene de aynı seviyeleri gösteriyorum. Burada pozisyon açarsın. Bu açtığın pozisyonu bu bölgeye kadar tutarsın. Bu bölge buranın destek seviyesi. Buradaki pozisyondan kar almayı hedeflersin. Buradan da zaten yani %10'luk bir hareket söz konusu. 2 kaldıraçla 3 kaldıraçla kaldıraç işlem yapanlar için söylüyorum. %15, %20, %25 gibi kar marjı imkanları bulabilirsiniz. Kaldıraçlı işlemlerinde riskli işlemler olduğunu da söylemek istiyorum. Şöyle bir baskın tipi bir canlı yayın yapalım dedim. Bütün piyasaları bir değerlendirelim. Hemen bir tarayalım hızlı şekilde ne var ne yok. Değerlendirebileceğimiz seviyelerden, fırsat kovalayabileceğimiz seviyelerden neler var diye. Bugün seri bir hareket yapıyordu. Altcoin'lerde Bitcoin'in peşine takılıyordu. Yukarı yönlü hareketini yapacaktık ki XRP buradan tepkiyi yedi. Burada bu tepkiyi yerken canlı canlı zaten şu anda takip ediyoruz. Saatlik grafikte buradan tepki yediğini görüyoruz. Buradan aşağıya 0.85 dolar seviyesine geldiğinde XRP bence değerlendirilebilir bölgede olduğunu söyleyebilirim. Hızlı alsat kovalayanlar için özellikle. XRP'nin dışında özellikle demirbaşlardan Ethereum soranlar var. Ethereum'da bakın burada bir trend kırılımı yaşamış Ethereum. Bunu son videoda konuşmuştuk. Muhtemelen son video bir önceki videoda olabilir. Tam hatırlayamadım ama büyük ihtimal 2 gün önceki videoda bunu konuşmuştuk. Ethereum'un bu kırılım alanını konuşmuştuk. Kırıldıktan sonra Ethereum burada karşılaşacağı ilk direnç burası. Hatta 3000 dolardı direnci. Yani hiç şeye bakmadan rakamlar artık benim sürekli olarak takip ettiğim grafikleri incelediğim için ezberimde. 3000 dolar buranın hedef alanı. XRP'nin burada 2571 dolar seviyesi üstünde tutunduğunu gördükten sonra XRP'de 3000 dolar seviyelerine kadar XRP'nin gitmesini ben beklerim. Buradaki kar marjı hareketi de %15, 16, 17 gibi bir kar marjı imkanı verir. Burada pozisyon kovalayanlar için. Sorularınıza da bakmaya çalışıyorum. Bir taraftan ben bastırdım gidiyorum ama BIST soranlar var. Gökhan Ergi BIST sormuş. BORSA İstanbul tarafında en son ne söylemiştim BORSA İstanbul tarafında? Aselsan örneği vermiştim. Bakın burada hazır takip ettiğim ürünlerde hazır. Aselsan örneğini vermiştim. Dedim ki Aselsan burada kırılım yapıyor. Kırılım yaptı. 15.40 seviyelerinde. Burada kırılım yaptı ve buradan yukarıya Aselsan hareketini yapar. Bunu söylerken de borsada BIST tarafında şu direnç seviyesini anlatmıştım. 1470 seviyesini anlatmıştım. Burada tepki yediği alana bakarsanız şu kırılım itibariyle bu kırılım olduğu anda BORSA İstanbul'da yukarı yönlü hareket burada kısa vadeli var. Yatay bir bant içine giriyoruz. BORSA tarafında değerlendirilebilir fırsatlar değerlendirilebilir. Aselsan mesela örnektir dedim, demirbaştır dedim. Hatta Aselsan zaten şu anda karda, karlı bir durumda. Ve 1470 seviyesinin aşılmasının BORSA tarafında zor olduğunu da söylemiştim. Bu bölgede şöyle iğne olarak baktığımızda geldiği bölge 1469 seviyesine kadar gelmiş. Yani milimetrik olarak bu dirençten tepki yemiş, sağlam tepki yemiş. Buradan aşağıya gevşemiş. BORSA İstanbul tarafında da bu tepkilerde ne yapılabilir dediğinizde bunu da eğitsel olarak almanızı rica ediyorum. Şöyle söyleyeyim, ben burada nasıl bir aksiyon alabilirim kısaca söylemek istiyorum. Burada bu kırılımı gördükten sonra BORSA İstanbul'da bu kırılımdan sonra bu ürünü ben buraya kadar tutarım. Burada tepki anında burada elimdekini satarım. Buradan aşağı gevşediğinde yeniden destek seviyelerinden bu ürünü almak isterim. Bu kırılım alanı şu anda BORSA İstanbul tarafının destek alanı olduğunu söyleyebilirim. Onu da şöyle göstereyim. Şu 1429 seviyeleri burada destek konumunda şu bölgeye kadar tutarım. Bu bölgeden bir daha aksiyon alırım. Bu bölgeden bir daha poz açarım. Burada gene kapatırım. Yani kısa vadeli alınabilecek aksiyonlardan bahsediyorum. Orta uzun vadeli şu anda BIST tarafında bana göre ciddi fırsatlar yok. Yani ciddi gevşemeler olduktan sonra değerlendirilebilir fırsatları kesinlikle konuşuruz. Ama ciddi fırsatlar olduğunu düşünmüyorum. Emtia tarafıyla alakalı, emtia tarafıyla ilişkili olarak Koza gibi örnekler de vermiştim. Altın gibi emtialarla ilişkili şirketlerin de prim yapabileceğini anlatmıştım. Koza örneği hala sıcak bir şekilde duruyor ama genel olarak hisselerde böyle ciddi bir tırmanma BORSA tarafında ben beklemiyorum. Bu bölgeden de hatta gevşemesini de bekliyorum. Borsadaki sonraki durak bu bölgede 1429 seviyeleri olacaktır diye düşünüyorum.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Altcoin'lerde sorular devam ediyor. Sorduğunuz sorulara da bakmak istiyorum. Baya ben anlattıklarımı bitirdim. Hemen hemen artık sizin sorularınıza da cevaplar vermek istiyorum. Doge, AVAX gibi coinleri daha sonra değerlendirelim. Çok altcoin'lere girmeyelim. Dogecoin'e ben aslında en son konuştuğumuzda bakmıştım. Hani kısaca Dogecoin'e de bakalım. Açmışken. Bakın Dogecoin de gene direnç alanında. Bu bulunduğu alanda 0.33 seviyesinden bakın XRP'de anlattığım örnek, XRP'de anlattığım şey Doge'de de var şu anda. Bu bölgeden bir tepki gelmiş. Yani saatlik grafikte bakıyorum. Hatta daha küçültüp yarım saatlik grafikte baktığımda bile bu tepkiyi net şekilde görüyoruz. Buradan iğne şeklinde gelmiş. Bu bölgeden Doge'nin 0.31 dolar seviyelerine kadar gevşemesini beklerim. Short pozisyon almak için az önce söylediğim gibi illaki almak zorunda değilsiniz. Satarak da pozisyon alabiliyorsunuz. Ya da short pozisyon açarak da pozisyon alabiliyorsunuz. Bu bölgede short kovalayan için de Doge'de bu bölgenin üstündeki 4 saatlik kapanışta pozisyon terk etmek koşuluyla bu pozisyon aşağıya kadar elinde tutulabilir olduğunu söyleyebilirim. İlla ki alım yönlü değil, teknik analizle satış yönünde de short yönünde de pozisyonlar alabilirsiniz. Kısa Twitter'da da paylaşmaya devam edeceğim. Şu dönemde Bitcoin'in çok güzel bir seviyede olduğunu düşünüyorum. Çok ciddi bir satış baskısı yemez hareketini yaparsa eğer paylaşmaya da gayret edeceğim. Kitabınızı normal alamıyor muyuz demiş arkadaşımız. Dijital olarak istemiyorum demiş. Kitap pandemiden beri kitapta şey yok. Fiziki baskı yok. Fiziki baskı olmadığı için dijital versiyonla devam ediyoruz ama fiziki baskı da yakın dönemde yaparız. Grafik ekranını tam ekran olarak buradaki ana problem sizin internetiniz olabilir. Ekranda bir problem yok. Yayının tekrarını izlediğinizde grafiğin gayet net olduğunu göreceksiniz. Şimdilik artık bitirelim dostlar. Sorularınıza Ethereum'la alakalı yorumumu yaptım. Ethereum'la alakalı 3000 dolar seviyelerine kadar gidebilir. O test ettiği seviyenin üstünde tutunduktan sonra 3000 dolar seviyelerine kadar gidebilir. İlaveten ekleyebileceğim benim bir şey yok. Altcoin'lerle alakalı kısa vadeli bildirimlerimi de yaptım. Şimdilik bu kadar dostlar. Yayınlarımı katıl özelliğiyle destekleyenlere ayrıcalıklar tanımlıyorum. Dileyenler bana destek olabilir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Gelişmeleri gelişmeden bildirebilmek niyetiyle yeniden görüşmek üzere.